Diyor ay.
Balçova ilçesinde aç kalan yaban domuzları, ormandan çıkarak kenar mahallelere indi. Akşam saatlerinde fark edilen domuzlar, sürü halinde dolaşarak çöp kenarlarında yiyecek aradı. Bazı vatandaşların domuzlara yiyecek verdiği anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Domuzların merkeze indiğini gören mahalle sakinleri o anları şaşkınlıkla izlerken, ilginç görüntüler oluşturdu.
Çöpün dibine gitti. Gerçekten ya.
Çöp kenarlarında yiyecek arayan domuzlar daha sonra gözden kayboldu.
Balçova'da açlıktan domuzlar merkeze kadar inmiş. Bir taraf şehir merkezi, bir tarafta hayvanlar.